Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Ya Rabbim, hangi ikramlarını inkar edebiliriz ki? Sen sonsuz ululuk, sonsuz cömert, sonsuz ikram sahibisin. Seni tenzih ve tesbih ederiz bütün noksanlıklara. Öncelikle bütün izleyicilerimize Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu diyorum. Allah'ın Celle Celaluhu'nun Azze ve Celle'nin huzur, esenlik, hayır, sağlık, mutluluk, başarı, rahmet ve bereketi hepinizin üzerine olsun diyor. Rabbimden Celle Celaluhu'dan Azze ve Celle'den diliyor, dileniyorum. Bismillah Hafızul Vekil, Bismillah Tevvabul Gafurul Afu, Bismillah Zülcelal vel İkram. Bismillahul Camiul Hafızul Aliyul Şehidul Alimul Hakkul Nurul Darul Hadiyul Bari. Celle Celaluhu sallallahu aleyhi ve sellem aleyhisselam radıyallahu anh radıyallahu anh'a rahmetullahi aleyh rahmetullahi aleyha azimuşşan. Amin. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem anam, babam, canım, her şeyim ama her şeyim ona ve onun yolunda giden herkeslere ve onun yolunda gidecek olan herkeslere feda olsun. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sayın çok değerli kardeşleri, Rabbimizin Celle Celaluhu'nun Azze ve Celle'nin en değerlileri, kainatın en üstün yaratıkları, yeryüzünün halifeleri, Ademoğulları, insanlar, kardeşlerim. Bu videomun konusu inşallah biiznillah azimuşşan Rabbimin bahşetmesiyle biz devletimizden razıyız. Sayın Cumhurbaşkanımız, halifemiz, emirimiz Recep Tayyip Erdoğan ve onun bünyesinde çalışan bütün devlet mensuplarımızdan, bütün devletimizden ve milletimizden razıyız. Allah Celle Celaluhu Azze ve Celle de razı olsun hepimizden ve bütün Müslümanlardan. Şimdi ey kardeşlerim, bilinmesi gereksin ki ordularıyla karşımıza çıkmaya cesaret edemeyenler ekonomimize saldırmaktadırlar ki. Bunu devletimizin şeyiyle, eliyle bu hale geldiğini düşünmeyin bu ekonomi durumunu. Ekonomimizi Daha önce 7 düvel üzerimize gelmişti. Şimdi 70 düvel ki bizde ekonomi savaşı açıyorlar bize ve ekonomimizi çökertmeye çalışanlar var ki kimse kalkıp da suçu devletimizde aramasın ki çok şükür hepimizi, devletimiz herkese destek çıkmaktadır ki SYD Vakfı, Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı, gerekse de ikramiyeler vererek ki emeklilerimize ve oluşan ekonomi düzeninin bozukluğu kadar ki milletimize telafi etmeye çalışıyorlar ki o açıkları, gelen zamları milletimizin maaşlarına zam yaparak yansıtmaya çalışmaktadırlar ki onların sıkıntılarını, mağduriyetlerini gidermeye çalışmaktadırlar ki Allah Celle Celaluhu Azze ve Celle devletimizden ve milletimizden ve bütün Müslüman kardeşlerimizden ve gelecek olan bütün Müslümanlardan, yani doğru yoldan nasibi olanlardan razı olsun inşallah. Ey kardeşlerim ki bu devlet ki tabii ki her taraftan, gerek medyadan gerekse de Facebook'tan ve benzeri şeylerden, medya gruplarının yayınlarından, kişisel yayınlardan sürekli ki ateş altına almaktadırlar ki devletimizi ve devlet mensuplarımızı. Ki ey kardeşlerim, bu devlet giderse bilinsin ki Türkiye'nin bu kadar ferasetli bir devletimiz, bu kadar cefakar ve bu kadar ki bize bu kadar bizi ileriye götüren bir devletimiz varken eğer kalkıp da devletimizi küçümser, devletimizi ki Yaptıkları hizmetlerini göz ardı edersek ki çok şükür ben biliyorum bizim milletimiz ki benim milletim hepsi zaten bu devlete oy vererek ki görüşlerini ve bu devleti seçmelerinde devlete tam destek vermeleri ki göz ardı edilemez ki. Söyleyeceğim ki mesela medyada bir şey gördüm, o yüzden bu videoyu çekme zorunluluğu hissettim. Bir genç demiş, Sayın Cumhurbaşkanım sana oy veremeyeceğim demiş. Sen oy versen ne olur, oy vermezsen ne olur ki? Sen git şeytanın uşaklarına, şeytana hizmetlik edenlere, şeytanın eşekliğini yapanlara, şeytanın kuklalarına oyunu ver. O bizi alakadar etmez ki. Biz kime oy vereceğimizi ki biz kalkıp da Allah'ın Celle Celaluhu Azze ve Celle'nin yolunda giden Müslüman bir hükümete kalkıp da oy vermezsek, kalkıp başka bir hükümete seçersek ki mahşer günü Rabbim bunun hesabını hem mahşerde hem bu yeryüzünde bize sorar ki. Ey kardeşlerim, bu devletten gerek AK Parti'mizden gerek MHP'li kardeşlerimizden, abilerimizden, MHP partimizden gerekse de Refah Partisi'nin de ki AK Parti'yi, hükümetimizi karalama yerine hükümetimizin yanında dimdik durmasını tavsiye ederiz ki bir Müslüman kardeşinin kusurunu aramaz, araştırmaz, onun hatalarını ki örtbas etmeye, kapatmaya çalışır ve onun iyiliklerini öncelikli olarak ki görmeye çalışır ki kalkıp da Sayın Refah Partili kardeşlerimizin AK Partimizi ve MHP'li partimizi karalamasını ki medyada görmekteyiz, üzüntü içindeyiz ki.
Şu beş parmağı kesseniz, her birini bir yere koysanız hiçbir iş göremezler. Ama hepsi tek elde, tek vücutta olduğu zaman yumruk atmasını da bilir, tokat atmasını da, kalemle yazı yazmasını da, yemek yemesini de, her işinizi görürsünüz o parmaklar yerinde, yerli yerinde olduğu zaman. Hepsi tek bedende olduğu zaman. Başka şekil o parmaklar iş görmez ki siz ama olursunuz, engelli olursunuz. Hiçbir işe yaramazsınız ki. Hiçbir işe yaramaz o parmaklar, kurtlanır, çürür giderler ki. Kesip ayrı ayrı yerlere koyduğunuz zaman. Bir de ey kardeşlerim, bu vatanımızı ki kolay savunmadı ki atalarımız. Tuttular savaş sırasında at pisliğinin içindeki buğdayları seçip çelik başlıklarında, asker başlığının içinde yıkayıp pişirip yediler ki. Yiyecek bulamıyorlardı askerlerimiz, çekirge toplayıp çelik başlığın içinde pişirip yiyorlardı ki. Bu vatanı biz kolay elde etmedik ki. Şimdi ey kardeşlerim, bunları yapan atalarımız bir süre daha yaşayalım da bir süre daha vatanımızı küffarın, zındığın, lanet olasıca şeytan uşaklarının saldırılarından müdafaa edelim. Vatanımızı, milletimizi, çoluk çocuğumuzu, namusumuzu, kutsal değerlerimizi diyedir ki bunu yapmaları. Yoksa açlıktan, ölmekten korktuklarından değildir ki, biz vatanımızı müdafaa içindir ki bu söylediklerimi yapmaları. Ey kardeşlerim, biliniz ki ordularıyla, tekrar ediyorum, ordularıyla karşımıza dikilmeye cesaret edemeyen namertler, şeytanın kuklaları, uşakları bugün ekonomimize saldırmaktadırlar ki. Buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza, devlet mercilerimize, hükümetimize, milletimize ve Müslüman kardeşlerimize, bu videoyu kim izliyorsa devlet mercilerine bu videoyu bildirmelerini, gerekse de devlet mercileri izliyorsa üst mercilere, Cumhurbaşkanımıza iletmeleri ve benim 1000 altın daha değerindeki ve diğer 160 icadımı devletimin bütçesine hediye ettiğimi defalarca belirttim videolarımda. Bu konuda ki hükümetimizin gerekli adımları atmasını, bir Türk lirasının 200-300 dolara değer kazanacağını belirtirim ki şimdi bir dolar 30-40 liraysa 1 lira 200-300 dolara satılacaktır ki. Evet, sayın bu söylediğim, iddia ettiğim buluşum ise hatta bir saniyede şarj olan akü de buna aittir. Bunu tamamlayıcı bir icattır. Şimdi Müslüm AYDEMİR devletim için 1, Müslüm AYDEMİR devletim için 2, Müslüm AYDEMİR devletim için 3, Müslüm AYDEMİR Yıldız 7 adlı videoları ki YouTube'dan izlemelerini devlet mercilerimizin ve gerekeni yapmalarını arz ederim. Malatya Sıtmapınar Halk Eğitim'deki Sayın Sanayi Teknoloji Bakanlığı İl Müdürlüğü'ndeki Sayın Vahap Koçer Bey ve mühendisleri bu icat İsrail gibi bir ülkenin eline geçerse yeryüzünü istila ederler bunun getireceği gelirle demişlerdir ki Sayın Vahap Koçer Bey ve mühendisleri bu icadı gizli tut Müslüm kardeşim dediler tarafıma. Ayrıyeten bu icadın getireceği gelirle Türkiye'nin yollarını asfalt yerine gümüş altın döşeyebiliriz demişlerdir ki. Ayrıca Malatya AK Parti İl Başkanlığı'ndan Sayın Rıza Bey Başkan Yardımcısının yanına beni götürerek Sayın Başkanım, Müslüm kardeşimizin icadı Türkiye'yi uçurur demişlerdir ki bu bilir kişilere de başvurulabilir ki benim iddia ettiğim icadın gerçekliğinin ne derece önemli olduğunu anlayabilmek için ki ondan sonra olumsuz karar alınacaksa ondan sonra bu kararın alınmasını tarafınıza en içten saygılarımla arz eder, saygıyla hepinizin ellerinden öperim ki.
Ayrıca CİMER'e, Sanayi Teknoloji Bakanlığı'na ve TÜBİTAK'a, Diyanet Bakanlığı'na, ayrıca bu söylediğim yerlere de gerekli bilgiyi ilettim. Birbirinden haberdar olsunlar ki biri yapmazsa diğeri yapar diye daha E-Devletimi de yürürlüğe koymadım. E-Devlet'ten gerekli bütün devlet mercilerine başvuruda bulunacağım ki bu icatların yapılması için. Bu icatların hepsini ve bundan sonraki ömrümde yapacağım icatları devletimin bütçesine hediye ediyorum. Tabii ki inkar edilemez, devletimiz dini, dili, ırkı gözetilmeksizin bütün mazlumlara el uzatmakta, yardım etmektedir ki. Ki benim böyle bu icadı yapıp da tek tek bütün mazlumları, yani yeni bir düzen kurmam zor olur. Devletimin belli bir düzeni var zaten. Gerekli mazlum kişilere ulaştırması ki daha kolay olur ki. Bu icatları kabul etmeleri durumunda tabii ki ben kendilerine minnettar kalırım ki. Kimse sanmasın ki Müslüm bir iyilik yapıyor. Onlar bana iyilik yapmış olur ki. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Rabbimin ikramıdır bu bana verilen icatlar ki Rabbim benim üzerimden devletime, milletime, Müslüman kardeşlerime ve yeryüzünün dini, dili, ırkı gözetilmeksizin diğer mazlumlarına ki bu ikramı benim üzerimden göndermiştir ki her şey Rabbimdendir. Mal, mülk, her şeyin sahibi Rabbimdir ki. Umarım ki bu konuda ki devletimiz gereken adımları atacaktır. Öyle ümit ediyorum ki. Esselamu Aleyküm.